Değerli dostlarımız, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocuk yetiştirmede ideal aile modeli ile ilgili bir konuyu işlemeye çalışacağız. Malumunuz izleyen velilerimiz, ailelerimiz biliyor ki bir önceki videomuzda çocukları zehirleyen bir aile modelinden bahsetmiştik. Bugün ise ideal bir aile nasıl olmalı, bu hususta elimizden geldiğince değerlendirmede bulunmaya çalışacağız. Efendim, bir önceki videomuzdaki bazı başlıklarımız var. Onları sizlere iletmeye çalışacağım tekrar. Bu başlıkları hatırlamak açısından tekrar izah ediyoruz. Çocuk eğitimindeki çocukları zehirleyen aile modellerimiz nasıldı? Otoriter ve baskıcı bir aile modelimiz, ilgisiz, kayıtsız ve tutarsız bir ailemiz, koruyucu, fanus tipi, helikopter tipi aile tipimiz, dengesiz, müsamahakar aile tipimiz, mükemmelliyetçi bir aile yapısı, aşırı hoşgörülü serbest aile yapısı, reddedici aile yapısı, çok bilmiş aile modeli, dünya yansa umurunda olmayacak aile modeli, emir eri aile tipi ve ayrımcı aile tipleri ile alakalı sizlerle daha detaylı bilgi vermiştik. Programın altında yorum kısmında bir önceki videomuzu, bu işlediğimiz konuyu sizlere tekrar izleyebilmeniz için paylaşacağız. Buradaki ideal aile modeli, o zaman bunlar zehirleyen, çocuğun gelişiminde onlara zarar veren, onlara fıtratını zorlayan bir eğer aile modeli ise o zaman ne olmalı da çocuklara doğru bir aile yapısıyla birlikte onları geleceğe hazırlayabilelim? Onun için de böyle bir programı hazırladık. İdeal aile modelimizle alakalı tabii ki buna birçok farklı başlıklar verilebilir. Hoşgörülü aile de denilebilir, demokratik aile de denilebilir, güven veren, orta yolu takip eden aile modelleri de denilebilir. Esasen çocuğun eğitimiyle alakalı bu sürecin dünyaya gelmeden önce başladığını her zaman ifade ediyoruz. Çünkü eş seçimi, aile ortamının oluşması, aile ortamının huzurlu olması muhakkak ki çocuğun dünyaya geldiği zamanki problemlerin en önemli kısmını halletmiş olacaktır. Eşler arasındaki tartışmaların, kavgaların olduğu, problemlerin ayyuka çıktığı bir ortamda çocuğun gelişimi de muhakkak ki sekteye uğrayacaktır. Bunun için evlilik müessesesi kurulurken, eş adaylarını belirlerken elimizden geldiğince kıstaslarımızı daha çok İletişimin sağlıklı olduğu, sevgiye dayalı bir iletişimin olduğu, saygıya dayalı bir iletişimin olduğu, sabırlı bir aile yapısının olduğu bir ortamın oluşabileceği kişileri tercih edebilmemiz önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani mutlu bir aile olduğu zaman başarılı bir çocuk formülünün işleyeceğini unutmamamız gerekiyor. Efendim, çocuk anne karnındayken helal ve hijyen dairesinde beslenmeli ve muhakkak ki çocuğun doğduktan sonraki aşamada güvenli bağlanmasının gerçekleşmesi, annenin çocuk daha anne karnındayken annenin çocukla iletişim kurmaya başlaması, onunla sevgiyle dayalı, reddetmeyen bir anlayış içerisinde olması, çocuğun erken dönemden başlayarak güvenli bağlanmanın gerçekleşmesiyle birlikte muhakkak ki ileri dönemlerde birçok problemlerin önüne geçmiş olacaktır. Aksi halde güvenli bağlanmanın gerçekleşmemesi, çocuğun belli bir şekilde mutsuz olması, ona dünyada güvenilir bir ele, yani anne olmadığı takdirde bir bakıcı veya bir kreş ortamında dahi eğer ona bakanlara güven duyamazsa eninde sonunda daha sonraki aşamalarda çocuğun travma yaşaması mümkün olacaktır. Buna dikkat edilmesini muhakkak ki tavsiye ediyoruz. Çocuk eğer anne olmadığı takdirde bile ne yapılması lazım? Bakan, bakıcı, babaanne, anneanne, nineler veya bulunduğu kreş ortamındaki bakıcılar, öğretmenler çocuğa bu dönemde muhakkak ki güvenli bağlanmayı gerçekleşmesine destek vermeleri gerekiyor. Efendim, bunlar ideal aile modelindeki en öncelikli, en temel hususlardı. Bunlara dikkat edilmesini biz muhakkak ki tavsiye ediyoruz. Efendim, ideal aile modelinde tabii ki neler olması gerekiyor? Bu aile modelinin temel yapısı nedir diye soracak olursak, öncelikli olarak bu aile yapısında belirli kurallar vardır. Bu kuralları belirlerken makul ve mantık çerçevesi içerisinde belirlerler ve bunu uygularken de çocukların doğru bir şekilde anlamasını dikkat ederler. Yani makul ve mantıklı olması gerçekten önemlidir. Çocuğa kurallar izah edildiği zaman takdirde de çocuk bunu rahatlıkla uygulayabilir. Çocuğun duygu ve görüşlerine saygı duyar bu aile modeli. Bazen çocuklar farklı düşünebilirler. Yeri geldiği zaman aile kendisiyle farklı olsa bile çocuğun bu anlamdaki duygu ve düşüncesini muhakkak ki destekleyebilir. Aşırı bir kontrol ve kısıtlama olmaz bu aile yapısında. Yani orta yolu, dengeyi belli bir şekilde takip etmeleri gerçekten önemli. Çocuğun çocuk olduğunun bilinciyle hareket ederler ki hata yapabilme, onun çocukluğunu yaşayabilmesine fırsat vermek kadar hata yapabildiği noktalar olacağını bilecek, düşecek, kalkacak, doğruyu ve yanlışı öğrenecek, bilecek. Yani hiçbir şeyi kendiliğinden olmayacağının farkına varan bir aile yapısı.
Çocuğun her hareketine karışılmaz, kusur bulunmaz ve eleştirilmez. Yani çocuğun benliğini zedeleyecek, onun bu anlamda benliğine zarar verecek yaklaşımlar içinde bulunulmaması, başka çocuklarla kıyaslanmaması gerçekten önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bunlara dikkat edilmeli. Şimdi çocuklarımızla alakalı yapacağımız ne var başka dersek bu aile modelinde evde çocuğa belli bir şekilde söz hakkı verilmeli. Çocuğun kendisini ifade edebilmesi hakkı olmalı. Haklı olduğu bir konuda aile büyükleri gerekirse özür dileyebilmeli veya onu destekleyebilmeli. Şimdi anne baba özür dilemez diye bir şey yok. Çocuk bunu anne babadan da görebilmeli. Anne babanın da özür dileyebileceğini bir ortamda, özür dilediği bir ortamda ne yapacak? Çocuk da bir yanlış yaptığı zaman bir başkasından çok rahat bir şekilde özür dileyebilecek. Şimdi bu noktada aile en öncelikli olarak da tabii ki çocuğa doğru bir rol modeli olacak. Eğer anne baba çocuğa doğru bir rol model olmadığı takdirde, yani çocuğa yalan söyleme derken kendisi yalan söylerse, güzel ahlak sahibi değilken çocuğa güzel ahlak sahibi olmasını tavsiye ederse bu burada bir tutarsızlık olacaktır. Çocuk demek ki bu ikisi de uygulanabiliyormuş. Hem yalan söylemeyip hem yalancı pozisyona da düşebilir. İşine geldiği zaman yalan söyleyen, işine gelmediği zaman yalan söylemeyen bir noktaya gelebilir. Bunun için de ailemiz ilk önce kendisi dosdoğru olmalı, güzel ahlak sahibi olmalı, çocuğa doğru bir rol model olmalı. Efendim çocuğun bu aile yapısında çocuğun kendisini ifade edebilmesini, belli bir ölçekte özgüven sahibi olmasını sağlamaya çalışırlar. Onu devamlı bu noktada desteklerler ve çocuğun eğitim alacağı kurumları, gideceği sosyal ortamları, sporu bile bu ölçekte seçerler. Çünkü özgüven gelişimi erken dönemden başlayarak muhakkak olması gerekiyor. Çocuğun pasif olmaması, aktif olabilmesi için özgüveninin beslenmesi gerekiyor. Fiziksel ve sözlü şiddetin uygulanmadığı bir aile modelidir. İdeal aile modeli, orta yolu takip eden aile modeli. Çocuğun fiziksel ve sözlü bir şiddetle uygulamasına da fırsat vermezler veya takip ederler. Yaptığının yanlış olduğunu söylerler. Çünkü çocuk eğer evin içerisinde fiziksel ve sözlü bir şiddet varsa çocuk bunu aynı şekliyle taklit edecek, o da birilerine uygulamaya çalışacaktır. Aile bu anlamda dikkat eder ve bunu muhakkak ki çocuğun da yapmaması elinden geleni yapar. Aile çocukla kaliteli zaman geçirerek onunla olan iletişimini, onun ebeveynlerine olan duygusal bağının oluşmasını sağladıkları kadar onun bilişsel gelişimlerini de destekleyecek oyunlar, etkinlikler ve faaliyetler yapar.
Çocuğun birey olarak da bir kişiliğin olduğunu bunu önemserler ve ona değer verirler. Çocuğun temel ihtiyaçlarını karşılamak için azami gayret gösterirler. Burada çocuğun temel ihtiyaçları nedir? Beslenme ihtiyacı, bakım ihtiyacı, sağlık gibi, eğitim gibi önemli temel ihtiyaçlar vardır. Bu ihtiyaçlar bazen aile tarafından karşılanırken ailenin imkanları el vermeyebilir ama mevcut imkanlar içerisinde çocuğu ihmal ve istismar etmeyecek bir anlayış içerisinde, bir yaklaşım içinde olmaları gerçekten önemlidir. Çocukla bu anlamda istenmeyen bir çocuk noktasına getirmezler ve ona ellerinden geldiğince gelişimi için gayret gösterirler. Çocuk bunun çok ihtiyacı karşılanmasa bile ailenin yaptığı fedakarlığı bilmesi bile çocuğa muhakkak ki destek verecektir. Duygusal gelişimini olumlu olarak etkileyecektir. Çocuğu anlamak için çaba gösterirler. Bazen aileler çocuğun diğer kardeşlerinden farklı olduğunu düşünürler veya onu o anlamda eleştirebilirler. Bu çocuğun illaki diğer kardeşleriyle aynı yapıda olması gerektiğini düşünmemeye çalışırlar ve empati yaparlar ki bazı noktalarda farklı düşünceleri olabileceğinin farkında olur bu aile modeli. Efendim, başka ne yapar bu ideal aile modeli? Bunları değerlendirmeye devam edecek olursak, yanlışları sebebiyle bazen çocuklarımız doğru yapacaklar, bazen yanlış yapacaklar, bazen hata üstüne hata yapacaklar. Ama bu belli bir kurallarımız varsa çocuğun bunu anlaması için onun seviyesine inerek mantıklıca izah edilir ve ondan sonra da çocuğun yaptığı yanlışları belli bir şekilde tartılır ve ona göre dengeli bir şekilde bazı kurallarımızın delinmesinde ne yapıyorsak, illaki burada fiziksel ve sözlü şiddet demiyoruz. Belli bir ölçekte ne yapılır? Çeşitli şeylerden mahrum ve mahzun bırakılarak bu yanlışının farkına varılmasına sebebiyet verilebilir. Aile çocuğun kendileriyle rahatça iletişim kurmasını sağlarlar. Çünkü bazen çocuklar problem yaşıyorlar. Bunu eğer ebeveynlerini anlamayacağını veya tepki göstereceğini düşündükleri zaman ne yapıyorlar? Bunu kendi işlerinde yaşıyorlar, ailelerine izah etmiyorlar ve bu sefer problemler çok daha fazla büyüyebiliyor. Buna da aile dikkat eder bu aile yapısında. Aile çocuğun sosyal gelişimi için arkadaşlık kurmasını desteklerler. Onun muhakkak ki oyun ihtiyacının farkındadırlar veya arkadaşlarıyla akran eğitimlerinin farkındadırlar. Buna da dikkat ederek çocuğun gelişimini desteklerler. Aile bazı Günümüzün şartlarında bazı problemleri öngörerek sağa sola gitmesini engellemek yerine onu hissettirmeden takip eder. Zararlı alışkanlıklardan korumaya çalışır. Sosyal medya kullanımını tamamen yasaklamak mümkün değilse ne yapar? Sosyal medyada kontrol etmeye çalışır ki yanlış kişilerle hareket etmesinin önüne geçmeye gayret eder. Çocuğun kendi yapabileceği işleri yaptırırlar ve temel becerilerini oluştururlar ki çocuk el becerisi gelişsin, bazı işleri kendisi yapabilsin. Yarın kendisi de bir aile olduğu zaman diliminde veya bir işveren olduğu zaman diliminde veya bir idareci olduğu zaman diliminde bazı temel becerilerin ona katkı sağlamasını beklerler. Buna göre yetiştirmeye gayret ederler. Efendim, evde, okulda çeşitli görevler verilir. Yani bu çocuklar gerçekten sorumluluk kazanması çok önemlidir. Eğer her şeyi biz yaparsak, onlara hiçbir şey yaptırmazsak, bir fanus içinde büyütecek olursak çocuklar ne yapacak? Yarın bir gün bir şeyler yapmasını istediğimiz zaman diliminde yapmaz veya yapamaz hale gelmiş oldukları için nihayetinde sıkıntı yaşayacaklardır ve yaşatacaklardır. Diğer bir husus da burada ideal aile modelinde eşler, ebeveynler önce nasıl bir çocuk yetiştireceklerine karar vermeliler. Çocuk eğitiminde ortak hareket etme eğiliminde olmalılar ve farklı yaklaşımlardan çocuğun etkilenmesine müsaade etmeyecek bir ortam oluştururlar. Yani birisine ak dediğine diğeri kara dememesi gerekiyor. Çocuk buradan bir yumuşak karın bulup devamlı oradan istediğini yapması ve o ebeveynin bir tanesini ajite ederek diğer ebeveyni sabote etmemeli. Buna da aile ortamında müsaade edilmemesi gerekiyor. Çocuğun yanında konuştuklarımıza muhakkak ki bu ölçekte de dikkat etmemiz gerekiyor. Aile çocuğun yanında tartışmaya girmemeli, çocuğun yanında kavga etmemeleri ve birbirlerini eleştirip devamlı tartışma, huzursuz bir ortam meydana getirmemeleri gerçekten bu aile yapısının en önemli hususlarından bir tanesi. Efendim, çocuğa insan olmayı, insanları sevmeyi, hayvanları ve bitkiyi, doğa sevgisini aşılarlar. Çünkü çocuğa bunları eğer aşılamadıkları zaman hem kendisini hem de diğer canlıları sevmesi belki mümkün olmayacaktır. Sevmeyince de onlarla belki iletişime geçmediği gibi zarar verme eğilimleri çok fazla olacaktır. Bunlara dikkat edilmesi gerekiyor. Çocuğun kendi kabiliyetlerini keşfetmesini sağlarlar. Potansiyeli ölçüsünde hareket ederler. Yani aşırı bir beklenti içine girip de çocuğun yapamayacağı şeyleri yapmasını beklemezler. Yani işletme okuyacak veya bir öğretmen olacak veya hukukçu olacak bir kişiden doktor olmasını beklemezler.
Veya bir spor branşına göndermişlerse oradaki kabiliyeti yoksa illa o spor branşında onun mükemmel olmasını beklemezler. Kendi kabiliyetlerini bilerek hareket ederler ve çocuğun da bunu keşfetmesini sağlarlar. Çocuğun çocukluğunu yaşayabilmesi gerçekten önemli. Bazı aileler işte arkadaşlarıyla bir araya gelmesine, oyun oynamasını engelleyen aileler görüyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Çocuklarımızı hiçbir zaman oyun ihtiyacını göz ardı etmeyelim. Onların bu ihtiyacının karşılanması birçok gelişimleri açısından önem arz ettiğini bilmemiz gerekiyor. Bu aile modeli de çocuğumuzun bu yapısını dikkat eder. Bu yapısına göre ona oyun alanları oluşturmaya çalışırlar. Çocuk eğitiminde ödül ve cezayı dengeli bir şekilde kullanırlar. Çünkü çocuk eğitiminde eğer ödül kadar ceza, ceza kadar ödül olmalı ama bunların çerçevesi olmalı. Dediğimiz gibi, başlangıçta söylediğimiz gibi burada kesinlikle bir fiziksel ceza olmadığı gibi ödüllerimizin her şeyi de maddi bir beklenti içerisinde olmamalı. Sizin bir başını okşamanız, ona vereceğiniz manevi tatminler vesaireler de çocuk açısından bir ödül mahiyetinde olabilecek seviyede olmalı. Bilhassa çalışan ailelere şunu tavsiye ediyoruz. Bazen çalışan aileler çocukla yeterince vakit geçiremedikleri, onu ihmal ettiklerini düşünerek onu devamlı maddi ödüllerle destekliyorlar veya her şeyi maddi ölçekte karşılamaya çalışıyorlar. Bu gerçekten bu çocuklarımıza fayda vermiyor, zarar veriyor diyebiliriz. Buna da dikkat etmek gerektiğini belirttikten sonra bu aile modelinde çocuk merkezli bir dünya kurulmaz. Çocuğun her istediğini yapıp ona hoşgörülü davranıp her hatasını, her yanlışını hoş görüp bu anlamda haz odaklı bir çocuk yetiştirmeye de çalışmazlar. Maddi ölçekli, tamamen istedikleri yapılan bir çocuk olmaz. Tabii ki de en önemlisi aşırı şımarıklığa müsaade etmez. Çocuğun da şımarma her insan gibi çocuğun da bazen bazı noktalarda bir şeyler başardığı zaman, yaptığı zaman ufak tefeklerini çok fazla baskı uygulamamak gerekiyor ama burada denge, ifrat ve tefrit dediğimiz nokta çok önemli. Çocuğumuzun gelişiminde bu aşırılıkları dengeleyebilmemiz çok önem arz ediyor. Yani aileye, anne babasına, dedelerine, ninelerine sabırsız ve saygısız davranan, her istediğine olmasını isteyen bir çocuk olarak yetiştirmemek gerçekten önemli. Herkese saygı ve sabırlı davranan bir çocuk yetiştirebilmek bu ailenin en önemli mihenk taşlarından bir tanesi.
Efendim, çocuklar arasında ilgi, alaka ve sevgide ayrımcılık yapmazlar ve kardeş kıskançlığına mahal vermezler. Malum kısa bir zaman dilimi içerisinde bu kardeş kıskançlığı fıtrattan gelen bir durum. Bir kardeşi, bir abi babasından kardeşini kıskandığı için babasını cezalandırabilmek için maalesef kardeşini öldürmek durumunda kaldı. Genç yaşta katil oldu. Bu kardeş kıskançlığıyla ilgili belki ailenin, belki çocuğun yetişme tarzından kaynaklanan var. Tam olarak sebebini bilmemekle beraber gerçekten bu hususa çok dikkat edilmesi gerektiğini her zaman söylüyoruz. Efendim, çocuğun eğitiminde itidalli hareket eder. Çok bilmişlik yapıp her şeyi biz biliyoruz diyerekten uzmanların tavsiyelerine, danışanların tavsiyelerine dikkat etmemezlik yapmazlar. Eğitimcilerin bilhassa sınıf öğretmenlerinin veya okul öncesinde kreş, anaokulu öğretmenlerinin bu anlamdaki tavsiyelerine kulak tıkamazlar ki çocuğun daha faydalı, daha iyi bir eğitim alabilmesini de önünü, altyapı sağlarlar. Çocuğun duygusal zekasına da yatırım yapar. Hayatın iniş çıkışlarında zorluklarla baş edebilmeyi öğretirler. Bazı insanları duyuyoruz, en ufak bir sıkıntıda ya kendisine ya çevresine zarar verebiliyorlar. Bunun için de çocuğun sabırlı, sorumluluk sahibi ve duygusal zekası oluşmasına dikkat edilmesi önem arz ediyor. Çocuğun kendi ayaklarında durabilmesini sağlayacaklar ki yarın bir gün kendisi de bir aile babası olduğu zaman kendi ayakları üzerinde durabilmenin mücadelesini vermesi gerekiyor. Tamamen kendilerine bağlı olup hiçbir şey yapamayan, hiçbir şey beceremeyen, beceriksiz bir evlat yetiştirmezler. Bu konuda çocuklarının ihtiyaçlarını görebilecek, başkalarına bağlanmadan yaşayabileceğini düşünerek hareket eder. Bugün biz varız, yarın yokuz. Biz olmadığımız zaman da çocuğumuz hayata tutunabilmeli diye söylerler. Çocuğun güzel ahlak sahibi olması için mücadele ederler. En önemli kısmı burasıdır. Temel insani değerleri öğretir ve benimsetirler ki çocuk iyi bir insan olsun, iyi bir evlat olsun, iyi bir vatan evladı olsun. Yani bu noktada vatanını, milletini seven bir fert olabilmesi için de ailelerimiz çocukların gelişimlerinde muhakkak ki desteklerler. Temel dini eğitimlerini sevgi temelli bir peygamberi metotlarla verirler ki çocuk inançlı, ahlaklı olabilsin, başarılı olabilmenin temel yollarının buradan geçtiğini öğrenebilsin. Çocuğun önce kendisine bir saygısı olması gerektiğini, öz merhameti, öz adaleti olan bir çocuk yetiştirirler ki bunları kendisinde yaşayan bir çocuğun bir başkasına da tabii ki aynı ölçekte yaklaşılmasını sağlarlar.
Efendim, bu metot tabii ki kolay değil. Tabii ki her şeyde olduğu gibi mücadele gerektiriyor. Ama bu sürecin eninde sonunda yetiştirdiğimiz çocuk muhakkak ki kaliteli bir insan, iyi bir çocuk, iyi bir evlat olacaktır. Onun için de bu işin meyvesi tatlı olacaktır. Gayret göstermek gerekiyor. Evet, bu ideal aile modelindeki çocuğun nasıl etkilendiğini de kısaca onu da değinelim. Esasen içeriğinde değinmiştik ama buradaki çocuğun üzerindeki etkisi tabii ki özgüveni olan, öz merhameti, öz saygısı, adaleti olan bir birey yetişir. Ve bunları başkasına da uygulayan bir çocuk olur. Kendisini bu ideal aile tipinde yetişen bir çocuğun kendisini rahat ve kolayca ifade edebilmesi sağlanır. Sorumluluk sahibi olur ki tembellik de yapmaz. Başarılı olmak için çalışmak gerektiğinin farkında olur ve bilir. Buna göre hareket eder. Çocuk aileye ve çevreye karşı devamlı hırçınlık yapan, asilik ve kavgacı bir yapı içerisinde olmaz. Maalesef günümüzde insanların 3. sayfa namzet olan insanların bakıyoruz ki anne babasından tutun da eşine, akrabalarına, tanımadığı insanlara aniden agresif davranışlar sergileyerek bir anda canlarına kast edebildiklerini görebiliyoruz. Bunun için de bu aile modelindeki yetişen çocuğumuz daha dikkatli olur diye düşünüyoruz. İleriki yaşlarda kendi ayakları üzerinde durur ve başkalarına da durması yönünde telkinlerde bulunur. Kişilik bozuklukları. En önemli kısım tabii ki böyle bir ailede yaşanan bir çocuğun kişilik bozuklukları ve davranışları göstermemesi beklenir. Çünkü hele günümüzde maalesef narsist insanlar, borderline tipi insanların ve birçok davranış bozukluğu olan tipte olan insanlar hem kendilerini hem çevrelerini mutsuz ettiklerini görüyoruz. Lütfen çocuklarımızı yetiştirirken bunlara dikkat edelim. Bu ölçek bizim için çok önemli. Evet, en önemlisi de çocuğumuz hayata pozitif bakar, problemler karşısında daha çabuk yenilmez ve ayakları üzerinde durur ki mutlu olmayı ve mutlu edebilmeyi başarır. Yani tek yönlü değil, muhakkak ki geniş yönlü bir çocuk yetiştirir. İdeal aile tipindeki yetişecek çocukların gelecekte ve aynı tipte çocukları yetiştirmesi beklenir. Bu konuda elimizden geldiğince çocuklarımızı zehirlemeden onları geleceğin çiçekleri olarak yetiştirebilmek önemli olduğunu düşünüyorum. Bu konuda tabii ki bu maddelerin belki daha onlarca maddede ilave edilebilir. Biz en genel başlıkları almaya çalıştık. Lütfen ailelerimiz kendilerini geliştirsinler. Çocuk eğitiminde nasıl faydalı olabiliriz? Çocuklarımızı nasıl geliştirebiliriz? Düşüncesiyle hareket etsinler. Bu ölçekte hareket edilmesiyle birlikte çocuklarımız kaliteli insan olacaklar. Efendim, biraz belki uzattık.
Hepinize videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Sonraki videolarımızda buluşmak temennisiyle Allah'a emanet olun demeden önce bizim kanalımızı takip etmenizi ve muhakkak ki elimizden geldiğince sorunlara karşı da sizlerin de bize ileteceğiniz sorular çerçevesi içerisinde faydalı olmaya çalışacağımızı şimdiden söyleriz. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.